Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kıbrıs zeytinli ekmeği yapıyoruz. Gördüğünüz gibi önce mayamızı kabarttık. Bir kaşık şeker, bir kaşık tuz kattım. Sonra suyunu kattım. beş bardak su kattım. Ve şimdi de az az un katıyorum. Yumuşak bir hamur elde etmek gerekiyor. Yavaş yavaş yoğurun. Acelesi yok. Önce güzelce tahtalı bir malzeme kullanın ya da çırpıcı. Yumuşak hale getirin. Sonra da elinizle başlayın yoğurmaya. Yavaş yavaş un katın. Çok yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş unu yediriyoruz. Önce unu yedirin, sonra üstüne başka un katın. Ayarını daha güzel bulabilmek için yapıyoruz bunu. Dediğim gibi maya, tuz, şeker, başka hiçbir şey yok. Bir de su tabii ki. Ilık su. Mayamızı önce kabarttık. İşimizi garanti ettik. Şimdi de yoğuruyoruz gördüğünüz gibi. Güzel bir hamur elde etmek için güzel yoğrulması gerekiyor. Bu çekimler eski arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalım çalındı. Ve bu eski çekimleri, size paylaşmadığım çekimleri buluyorum. Ve yavaş yavaş paylaştırıyorum işte. Yağ katıyoruz üstüne. Yumuşak yapışkan bir hamur ve yağla birleştiriyoruz. Dinlenmeye alacağız artık. Üstüne biraz yağ ekleyin ki kabuk bağlamasın. Çok yumuşak bir hamur elde ettik ve dinlenmeye alıyoruz. Bir otuz dakika falan mayası gelmeye başlamıştı. Çok güzelce kabarmıştı. Kaliteli bir un kullandım. Baklava unuydu bu. Çok güzel bir hamurdu. Görüyorsunuz zaten. Yağ eklediğiniz zaman her zaman hamur sertleşiyor. Merak etmeyin, o düzelir. Şimdi de iç harcını hazırlıyoruz. üç tane hellimimiz var gördüğünüz gibi. Paketlerde aldım ben bu defa hellimleri. İstediğiniz hellimi kullanabilirsiniz. Hellimin özelliğini biliyorsunuz. Ekmekte, börekte, herhangi bir kattığınız yerde erimiyor. Erimiyor. Bunu küçük küçük doğrayacağız. İstediğiniz boyda doğrayabilirsiniz.
Biraz sert oluyor hellim. Elimin yardımıyla, çünkü sağ elim güçsüz bir elim var. Hiçbir şey yapamıyorum. Bunu da yavaş yavaş sizin için yaptım. Yapmıştım. Sizler için çok şeyler yapmıştım fakat biliyorsunuz kanalım çalınmıştı. Ben onları Allah'a havale ediyorum arkadaşlar. Kim yaptığını bilmiyorum. Gözümle görmedikten sonra kimseyi suçlamıyorum. Çünkü ben bilmiyorum kim yaptığını. Fakat kim yaptıysa bana bunu, çocuklara yardım etmek için açmıştım ben kanalı. Bunları Allah'a havale ediyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Her neyse, gördüğünüz gibi hellimi küçük küçük doğramıştım. Çok da küçük doğramayın. Bu kestiğim boy çok iyi. Ağzınızda hellim bulunsun yani yerken. Onun hellim tadını alın yerken. Görüyorsunuz. Küçük küçük doğradık işte. O kadar. Şimdi de diğer malzemeyi. Bu da zeytinimiz. Bir kilo kadar. Bunlar biraz değişik ki size gelebilir. Bizim yaptığımız zeytin bunlar, ev zeytini. Sele zeytini mi diyoruz, ne diyoruz? Biz yapmıştık. Memleketten gelmişti. Kız kardeşim yapmıştı. Üç tane soğanımız var. Bir bağ dereotumuz var. Bir bağ kişnişimiz var. Bir bağ da nanemiz var. Görüyorsunuz. Bunların hepsini küçük küçük doğrayacağız şimdi. Ne kadar küçük doğramamız, yani doğrarsak o kadar güzel olur. Çünkü yerken ağzımıza tabii ki e, sapları falan gelmesin. Yine hamurumu karıştırıyorum. Üç kere karıştırdım şimdiye kadar. Görüyorsunuz yapışkan bir hamurdur. Çok yumuşak bir hamurdur. Ekmek yapacak olsak çok güzel ekmeğimiz olurdu bu hamurdan. Hepsini birbirine katıyoruz işte. Önce zeytinimi kattım, hellimimi kattım. Biraz karıştırıyorum. Güzelce birbirine karıştırıp girmesi gerekiyor. Leğenim biraz küçük geldi. Bayağı da büyüktür, bakmayın öyle olduğuna. Fakat öyle görünüyor. Fakat küçük geldi karıştırınca.
Ne kadar çok hellim zeytin koyarsanız arkadaşlar o kadar güzel olur. Gördüğünüz gibi bolca yeşillik de katıyorum. Çok da küçücük küçücük doğramışım. Kuru soğan da kattım. Kuru soğan çok yakışır. Yavaş yavaş hepsini birbirine karıştırın. Büyük leğenler aldım şimdi eve. Bu kullandığım leğen çok adil, çok güzel. Çok sert bir leğen. Şimdi biraz yağ koyuyorum ki daha güzel yoğrulsun. Toplam bir çay bardağı yağ kullandım arkadaşlar. İstediğiniz kadar yağ koyabilirsiniz. Yağın hiçbir zararı yoktur. Fakat size bağlı. Ne kadar isterseniz koyabilirsiniz. Ben bir çay bardağı kadar koydum. Göz ayarı bir çay bardağı kadar koydum. Güzelce yoğuruyoruz artık şimdi bunu. Çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Burada iki çeşit yaptım arkadaşlar. Bir e, zeytinle soğanlı, bir de böyle yeşillikle birlikte. Çünkü bazı kişiler nişana gidiyorduk. Nişan için yaptık bunları o zaman. Bazı kişiler sade istedi, bazı kişiler yeşillikle istedi. Kişnişle falan istedi. Bunun için iki leğen yapmıştım. İki kere yoğurmuştum. Size bir taneyi çektim. Ha, bak bunlarda yalnız soğan falan var burada. Çok yeşillik yok bunun içinde. Şimdi bunu mayaya aldık. Böyle tepsilere koydum. Fakat yine de mayaya aldım ben bunları. Şimdi tepsiler hazır. Bunu şimdi örtmemiz gerekiyor. Çıkartıp örtüp terletmemiz gerekiyor. Yumuşak olması için. Fakat altı yedi fırın pişirmiştik. Koskocaman bir leğen yapmıştık. İçi çok güzel pişmişti arkadaşlar. Bunlar sadeleri.
Sadelerini de çekip sizin zamanınızı harcamak istemedim. Çünkü aynı yapıyorsun. Tek bir içine zeytin hellim soğan koydum buna. Diğerine daha fazla harç koydum. Terlememesi için gördüğünüz gibi tellerin üstüne koydum ve örttüm bunları güzelce. Altı da bakın arkadaşlar nar gibi kızardı. Şimdi küçük küçük doğrayacağım siz göresiniz diye. Sünger gibi olmuştu arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Sünger gibi gerçekten çok güzel. Zeytinin, hellimin ekmeğin içinde tadını alan hiçbir zaman unutmaz. Çok güzel bir tattır arkadaşlar. Biz Kıbrıslılar. Bilakis ben her gün her gün çocuklarıma yoğuruyordum. Her gün her gün evimizde mutlaka zeytinli ekmek kokusu geliyordu. Çocuklar okuldan gelirken kapıyı açar açmaz mis gibi kokuyordu. Mis gibi kokuyordu. Gerçekten çok güzel. Hellim bakın arkadaşlar piştiği halde erimedi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bunlar da harçlı olanlardır. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.